Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu suyun ve devenin aşmasının satışı caiz mi değil mi? Bununla ilgili evvela üç hadis okuyalım. Ve an Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma kal, Nehana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an bey'i fadlil ma'i ravahu Muslim. Cabir bin Abdullah demiştir ki aleyhissalatü vesselam bizi suyun fazlasını satmaktan men etti. Yine Müslim'in başka bir rivayeti an bey'i dirabil cemel. Evet, devenin aşmasını satmaktan da cümlesini yasaklamıştır. Yani bir erkek deveyi bir de dişi deveyle birleştirmek, onun karşılığında o erkek devenin dişi cemelle birleşmesinin karşılığında para almak da kesin haramdır. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma kal, Na Resulullah an asbil fahli ravahul Buhari. Asbil fahl yani erkek devenin menisini evet dişi deveye enjekte etmek, satmak yine nedir? Kesin haramdır. Şimdi buradan birkaç şey var. Birincisi, ortak olan bazı şeyler kesinlikle dinde, İslamiyet'te yasaktır. Bir, mer'a, bir köyün mer'ası, bir şehrin mer'ası, bir devletin mer'ası. Herkes ortaktır. Herkes ondan istifade edebilir. Kesinlikle umum istifadeyi kimse men edemez, haramdır. Mer'a. İki, yol. Yol ortak maldır. Hiç kimse yolu kapatamaz. O da haramdır. Üç, su. Su isterse senin tarlandan çıksın, isterse senin kapının önünden çıksın, isterse mer'adan çıksın. Su umuma aittir. Su hem içmek hem hayvanları sulamak kesinlikle evet o suyu da kimse sahiplenemez. Kimse kimseyi o sudan men edemez, haramdır. Sulamaya gelince eğer su fazlaysa o fazlalık karşılığında evet kişi tarlayı sulayabilir. Eğer tarlayı sularsa, hayvanlar susuz kalıyorlarsa veyahut da insanlar o sudan istifade etmiyorsa o yine haramdır. Ancak eğer hayvanlar yeterince su içiyorlarsa, insanlar da su ihtiyacını gideriyorlarsa, fazla kalan suyu o zaman adil bir şekilde tarlalarını veya bahçesini sulayabilirler. Evvela insanın ve hayvanın zaruri ihtiyacını gidermesi ve daha sonra adil bir şekilde o suyu kendi tarlasını, bahçesini sulayabilirler.
Üçüncüsü, ister erkek deve olsun, ister öküz olsun, ister ne olursa olsun, koç olsun, döllenme. Yani birisinin koçu var veya öküzü var, birisinin öküzü yok, ineği vardır. Yani bu öküz bu yani senin ineğine yani birleştirebiliriz. Ancak karşılığında para alırız. O kesin haramdır. Yani bunlar hepsi nedir? Aleyhisselatü Vesselam men etmiştir. Ancak şu caizdir. Bir adam kendi bahçesini, kendi ağaçlarını evet ne yapar? Aşı yapar. O aşı da ondan sonra başka birisinin bahçesinden almak üzere o diğer bahçenin sahibi vermeye mecbur değil. Para karşılığında satabilir. Ha, bu da caizdir cumhurda. İmam Malik burada bir görüşü vardır. Diyor ki nasıl o bahçe sahibi para karşılığında ondan sonra o yani diğer ağacı, diğer kişinin kendi bahçesini aşılıyorsa onun karşılığında para almak caizse, bir adam kendi öküzünü, kendi erkek devesini diğerin devesine veya diğerin ineğine birleştirmesi o da diyor caizdir. Kime göre? Sade İmam Malik. Ama cumhur ulema kesin yasak ve nastır. İmam Malik kıyas yolla bunu söylüyor. Ama nasın olduğu yerde elbette kıyas geçerli değildir. Üstad Bediüzzaman ifadesine göre o da aynı öyle diyor. Diyor ki ümmeti Muhammed cumhurun içtihadına vabestadır. Yani cumhurun içtihadı ümmet için takvadır, saadettir, selamettir. Bir müçtehidin içtihadı ise o fetvadır. Fetva da eğer nasa aykırıysa o geçerli değildir. Öyleyse yani nas olduğu müddetçe evet kıyas yoluyla fetva alınmaz. Peki su satması fazlası da olsa yine satamaz. Peki bir su satabilir mi? Satabilir. Nasıl? Bir adam mesela yok satabilir değil, satmaz ama men edebilir. Mesela adam gitmiş kuyudan veyahut da çeşmeden su getirmiş, kovasına doldurmuş, evine getirmiş. Başka birisi gidip de o suyu ondan alamaz. Veyahut da adam kendi evine bir depo koymuş veyahut da bir ambar koymuş, suyu oraya doldurmuş. Evet, başka birisi gidip de o suyu alamaz. Ancak Eğer içmek için bir susuzluk tehlikesi varsa yine de o suyu men edemez. O ambara doldurduğu veya depoya doldurduğu suyu evet içmek için o suyu yine yani satamaz, diğerlerine verebilir. Ama ancak eğer o su kabına doldurmamışsa veya depoya doldurmamışsa, o su açıktansa, onun tarlasına çıksa, onun kapının önüne çıksa o su umuma aittir. O sunun evvela ihtiyacın giderilmesi insana aittir. İnsanın ihtiyacını, sonra hayvanların ihtiyacını, sonra fazla kalırsa yine satamaz. O suyla o zaman sulayabilir tarlasını veyahut da bahçesini. Cenab-ı Hak ve Subhanallah adaleti ve şeriatı ne kadar güzeldir. Yani eğer biz Müslümanlar olarak Allah'ın koyduğu bu kuralları Efendimizin tatbikatı üzerine biz de bunu yaşarsak vallahi cennete gitmeden önce cenneti bir hayat yaşarız. Ama eğer biz Efendimizin uygulaması kendi hayatımıza tatbik etmezsek cehenneme gitmemize gerek yoktur. Daha dünyadayken cehennemi yaşarız. Allah'ım senin koyduğun kuralları Efendimizin tatbikatı üzerine bu yaşantıyı bana ve bütün ehli imana nasip ve müyesser eyle ve bu yaşantı üzerine ömrümüzü tamamla ve bu şeriat-ı gara üzerine bizi huzuruna al. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.